Muhammed arkadaşımızla koyunu Ardışlığa doğru getirdik. Yeni eteklere çıktık. Köpeğimiz Kılıç bu sene geldi. Bu dağa ilk defa geliyor. Hayır, dişi köpek hayvan pür dikkat bakıyor. Bugünlerde de kızan zaten. Birkaç gün davara gitmemişti. Bugün geldi. Karabaş salımla boğuşuyorlar. Karabaş o yüzden birini evde bırakıyoruz. Zaten davara gelmiyor da yani belki dişi köpek kızan diye geldi düşündük. Demin Muhammed arkadaşımıza onu anlattım. Ya dedim Muhammed şu ota bak. Koyunun durma işine bak. Yani envai çeşit ot derler ya. Bu yıl ülke genelinde her yerde ot güzel. Ama bizim buralarda aşağı yukarı her zaman böyle. Çünkü hayvan sayısı az. Aha, Haziran 4'ü olmuş bugün. Biz ilk defa buraya geliyoruz. Ay! İlk defa. Ot olduğu gibi duruyor. Ama koyun gelene kadar doyurdu kendini. Aroslarda. Şu karşı taraftaki arazilerde. Geçiş zor oldu dedim ya, o kadar da olmadı. Ama gel gelelim ki koyun hiç durmuyor. Muhammed de diyor abi kuzular yorulur dedim, vallahi fazla gezdirmeyiz çünkü düzlükte de hiç durmuyor. Yani şu Beloluk dediğimiz mevkiye gidiyor koyun. Koyun orada hiç durmuyor. O çok olsa da az olsa da koyunun yaylım şekli değişmiyor. Yani ot bulamayışından değil. Seçiyor. Şöyle çiçekleri kafasından koparıyor, yiyor. Evet. Karabaş da boğuşmuş. Bayağı topal. Dün onlara gittim, kemik getirdim. Muhammed gülüyor. Muhammed ne yapalım? Koyun durmuyor değil mi?
Koyun da durmuyor. Bu taraftan sıcak, bu taraftan yağmur da yağacak
<laughs> Zaten böyle hava kızdırınca yağar. Muhammed, keçilerin sütü bayağı var bu aralar. Herhalde oğlaklar tam emmiyor. Değil mi?
Sütlü olmuş, sütlü olacak.
He?
Şimdi biraz süt yemiyor da.
Hava ısınırsa daha iyi olur değil mi? Şöyle Muhammed konuşuyor, adama tutalım da. Karabaş Muhammed'in can dostu. Sürekli <laughs> Muhammed öyle onun tüylerini böyle tımar ediyor, kaşığa deriz ya. O da alışmış geliyor Muhammed'in yanına duruyor ki tüye de girmiş zaten, tüy dökecek. <laughs> Yıllanmış şarap gibi değil mi Muhammed? Hayvan yaşlanmış, suratı çizik çizik. Boğuşa boğuşa, toh bata bata.
Şekilde keçiler de arkaya durmuş bak ha. Oğlaklar falan. Zaten oğlakların istediği çalı olacak. Bir de kaya olacak Muhammed. Bazen insan diyor şöyle 2000-3000 tane koyun olacak, bırakacaksın şurayı bir kazıtacaksın. Hiç koyun aylarca burada dursa yine bir telini değiştiremiyor. Baksana hep yukarıdan çiçekleri koparıyor. Yonca şuna bak. Bu yörüklerin koyunları olsa onlar otun anasını belli öyle. Bunlar gibi sağından solundan değil, kazıtarak geliyor. Öyle de değişik bir koyun. Baksana. Koyun ağzını doldurup yaylıyor. Yonca hep. Hayvanlar dağları çok seviyorlar. Düz ovada ne kadar ot olursa olsun hele yağmurlu havalarda hiç durduramazsın ama dağlarda daha iyi yön alıyor. Bir de çoban tek olunca haliyle sıkıntı oluyor. Şimdi adam koyunun bir tarafına gidiyor. Öbür tarafı zorluyor, koşarak gidiyor. O gün bir koyun rahatsızlığı gittim, bir baktım ooo. Aşağı in dedim. Muhammed dedi abi nasıl ineyim, şuna baksana koyunun bir ucu nerede bir ucu nerede dedi. Sarı yoncaya bak ya. Üçgül diyoruz biz buna. Bu hatta gaz yapıyor, hayvanlara bazen şişiriyor da. Kuzularımız da bu şekilde sabahta göstermiştim. Taze kuzu nasıl belli oluyor, bembeyaz. Kuzular bu sene bayağı bir ezildiler. Zeyna efsanedir. Bizim tarihi eserimizdir. Herhalde bir 12 yaşında falan var. Kolay kolay koyunu bırakmaz. Çok karakterli bir hayvan. Bundan 10 tane köpek olsa hiç kaygı etmem. Ne adam ısırır ne, ama adamın geldiğinde sana apaçık belli ettirir. Bir sesler çıkartır. Ondan sonra kolay kolay boğuşmaz. Gençken boğuştu mu da sağlam boğuşur. Böyle boyunun ufak olduğuna bakmayın. Biz bunları ilk getirdiğimizde bilmedik. İnek yağını, inek sütünü yağlı bir biçimde vermişiz. O da Meğerse hayvanların içini yakıyormuş. Gören insanlar ya diyordu bu enikler kaç aylık? 4 aylık diyorduk. Aynı 2 aylık gibi. Hiç gelişmiyorlardı. Sonra çevreye sorduk. Süte su katmanız lazım dediler ama hayvanlar yandı. O kışın da çok soğuktu. Koyunun içine yattık, attık hayvanları. O da yaramıyor. Öyle böyle işte yaza çıktılar ama. İlkbaharda enik olacak. İçeri falan koymayacaksın. Güneşini bol alacak, toprağa basacak. Biz de bunları içeri kapattık. Hayvanlar strese girdiler. Bir de getirdiğimizde küçüklerdi, koşup büyük köpekleri anneleri zannedip altına girip emiyorlardı. Yani yavru annesinin yanında yetişmediği zaman çok farklı oluyor. Kendine özgüveni olmuyor, yetiştiremiyor kendini. Sonradan yabancı bir köpek gelip boğabiliyor. Ama annesi olduğu zaman bir sıkıntı olmuyor. Muhammed korktu biraz ama koyun yavaşladı dedi. Abi koyun daha da durduramayız, kuzuyu anlatırız. Bakın arkadaş, kılıç yukarılarda koyunun gideceği güzergahı tarıyor. Yani orada bir tehlike var mı yok mu? O yüzden hep önden gidiyor. Kurtçul köpek öyle olur. Önce dağları şöyle bir eler. Ondan sonra koyunun yanına gelir. Evet dostlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Like mı diyorlar? Para kazanmak isteyen YouTuber'lar devam bu uyarıda bulunurlar. Ya haklıyız yani, bir yandan da bedava da olmuyor yani, sürekli video isteyeceksin. Yurt dışındayım, köyüme gelemiyorum. Ay yılan yavrusu. İşte. Ondan sonra efendim köyüme gelemiyorum, büyük şehirdeyim. Ne olur video at. Videoyu güzel izliyorsun da niye beğeni ve yorum yapmıyorsun? Bunu anlamış değilim yani. Şu karşılarda Binboğa Dağları. Yüksek.
Burası da ardışlıktı. Zamanında bahsetmiştim burayı. Çok yaktılar. Şu Doğan Konak köyü var. Gelip şurada hep araziye yakayım derken o da yanlış bir şey de işte yapıyor adam. O kadar biliyor. Biraz da <clears throat> devlete biat eden toplum olduğu için ne Muhammed? Ya oraya bırakmayız. O sebepten dolayı yani yaksak da yıksak da nasıl olsa devletten yana bir torpilimiz olur diye çok rahat yakıyorlardı. Karakol komutanı da gelmiş diyor, orman yandı dediğinizde bu mu diyor o zamanlar. 10 yıl önce. Ne bekliyorsun dedik yani, kül olmasını mı istiyorsun her tarafın? He? Adam şu bir parça tarlasını koruyor ama senin şu ardışlığını komple ateşi veriyor, yakıyor, çekiyor, evine gidiyor. Hiç o adam için problem değil. Muhammed homurdayıp duruyor ama ne diyor bilmiyorum ki. Ara sıra böyle yapar. Hom.